O kadar dolu ki toprağın şanla. Bir değil sanki bin vatan gibisin. Yüce dağlarına çöken dumanla göklerde yazılı destan gibisin. Hep böyle bulutlar içinde başın. Hilali kucaklar her vatandaşın. Geçse de asırlar tazedir yaşın. O kadar levensin fidan gibisin. Çiçeksin bayılır kuşlar kokundan. Her dalın bir yay ki zümrüt okundan. Müjdeler fısıldar ergen ekvandan. Bu sese gönülden hayran gibisin. Ey bütün cihana bedel Türkeli, Açtığın cenklerin yoktur evveli. Tarih bir nehir ki coşkundur seli, Sen ona nispetle uman gibisin. Bir yandan hep böyle taştın köpürdün, Bir yandan cefalı bir ömür sürdün. Fakat ne derece ezildinse dün, Şimdi gene tuştan kalkan gibisin. Bir insan nihayet kemikle ettir. Bu et bu kemiğe can hürriyettir. En büyük hürriyet cumhuriyettir. Demek şimdi sen bir cihan gibisin. Ey ana toprağı, ey Anadolu! Açıldı önünde terakki yolu. Hamdolsun her yanın bereket dolu. Cennette bir yeşil meydan gibisin. Yeni bir ay ördün al bayrağına. Girdin en sonunda irfan bağına. Medeni hayatın nur ırmağına ezelden susamış ceylan gibisin.